Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda. Tam şu anda neyi bilmen gerekiyor diye bakacağız arkadaşlar. O yüzden hemen kartları karıştırdım. Seçiyorum. 6 tane alalım. Mini bir açılım olacak. 6. Bir de destenin altına bakarız. Tam şu anda neyi bilmen gerekiyor? Destenin altında kupa, şövalyemiz var arkadaşlar. Açıyoruz kartları. Hayatında neyi bilmen gerekiyor? Aşk, ilişkiler, her şey olabilir. Evet arkadaşlar, kartları görüyorsunuz. Şimdi açılıma başlamadan önce abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bunları hatırlatmak durumundayım. Alma verme dengesine dikkat edelim. Dilerseniz süper teşekkürler alanından maddi destekte de bulunabilirsiniz. Arkadaşlar kanala üye olabilirsiniz. Açıklamalar kısmında Shopier linki var. Günlük soru sor açılımları yapıyorum. Sorunuzu sorabilirsiniz. Oldukça uygun bir miktar karşılığında rehberliğinizi alabilirsiniz. Oldukça doyurucu bir kapsamlı bir rehberlik aslında. Mini olduğuna bakmayın. Buradaki her açılım böyle zaten. Bunu bilen bilir. Onu da söyleyeyim. Genelde ne zamanları geliyorum canlı yayına? 2.30-8 gibi geliyorum arkadaşlar. 2.30'da ve 8 gibi geliyorum. İkisinden birinde de geldiğim oluyor. Değişiyor. Müsaitlik durumuma göre. Siz de canlı yayında beni yakalamak için bildirim zillerini açın arkadaşlar. Mağazalarından alışveriş yapabilirsiniz. Kişiye özel açılımlar da Shopier linkinde var. Oradan kendinize özel, uzun soluklu, detaylı rehberlik almak istiyorsanız satın alım yapabilirsiniz. Sonrasında bana ulaşmanız yeterli. Evet, hayatınızda neyi bilmelisiniz şu an güncel enerjilerde diye bakalım arkadaşlar. Ben burada sizinle bir yola çıkmak isteyen, sizi seçmek isteyen birisi görüyorum. Size karşı arzulu, istekli, tutkulu bir insan gibi görünüyor. Hatta burada da biz onu gördük. Hatta iki tane alternatifiniz olabilir. Bunu söylemeliyim. Bir tanesi değnek şövalyesi, Koç, Aslan, Yay burcu olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Diğeri de akrep, balık ya da yengeç burcu olma ihtimali yüksek.
Bu iki kişinin de size karşı isteği, arzusu ya da duyguları var. Bunun daha çok istek, arzu, tutku, güdüsel bir şekilde yönelimi var size karşı. Hatta bu insan size bayağı aşık arkadaşlar. Yani sizi seçmiş zaten. O size doğru bir yönelimi var gibi görünüyor. Bu insanın size karşı duyguları var. Flörtöz adımlar atıyor olabilirsiniz birbirinize ya da atacak olabilirsiniz. Ben burada iş hayatınızdaki bağlantılarınızın arttığını görüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar. Ve burada şunu söylemeliyim ki kaynaklarınız artacak olabilir. 4 kaynak, 4 ayrı kaynaktan gelir elde edecek olabilirsiniz. İlla herkeste böyle bir şey olacak demiyorum ama olabilir. Ya da kaynaklarınız artacak olabilir. Yani gelir elde ettiğiniz kanallar birden fazla olacak olabilir. Bunu da söyleyebiliriz. Bunu da kabul edebiliriz. Hayatınızda adaletsizlik yaşadığınız durumlar varsa daha paylaşımcı olmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Daha onların dilinden konuşmayı deneyebilirsiniz. Daha onlara yardım edebilirsiniz. Yardım etmek, sadaka vermek, bir şekilde katkıda bulunmak, hayvanlara, insanlara, canlılara, doğaya iyi gelecektir. Burada adaletsizlik yapıldığını düşünüyorsanız ya da adalet konusunun yerini bulmasını istiyorsanız bu tarz yardımlarda ve desteklerde bulunmanız önemli olacaktır. Yani yakın akrabalarınız da olabilir, etrafınızda gördüğünüz herhangi bir insan olabilir. Yani sokaktaki dilenciden bahsetmiyorum. Onlar zaten işi biraz ticarete dönüştürmüş durumda ama orada da ihtiyacı olanlar gerçekten içinizden geliyorsa verin. Ama onun dışında genel bir yardımdan, sadakadan ya da paylaşımdan bahsediyorum. İlişkilerinizde de paylaşımı arttırabilirsiniz. Burada bencil kapalı bir enerji var. Böyle şey korkusu olabilir. İşte malımı mülkümü kaybederim, işte bana zarar verir gibi gibi korkularınız olabilir. Bu korkular aslında tabii ki de gerekli. Bir nevi mantıklı bir şekilde ilerlemek için. Ama çok mantık da bir yandan bir tutuyor yani bizi, değil mi? Hareket etme kabiliyetimizi engelliyor. Düşünmekte kalıyoruz. Aksiyon önemli. Aksiyona geçmeniz önemli arkadaşlar. Bakın burada parayı tutmak yerine parayı dağıtıp paylaştırın. Parayı dağıtıp paylaştırın. Bunun öncülüğünü de siz yapın. Böyle bir durum var gibi görünüyor. Ya da dediğim gibi birden fazla alana yatırım yapabilirsiniz ve buralardan güzel kazançlar sağlama potansiyeliniz olabilir. Özellikle 6 ay, 4 hafta ya da 4 ay, 6 hafta gibi bir süreç içerisinde buradan güzel gelirler elde edebilecek. Burada kanallar, eğer yatırımlar vesaire girişimler yaptıysanız hareketlenmeler yaşanacak olabilir.
Burada kendinizi daha çok göstermelisiniz. Yaptığınız işleri daha çok paylaşmalısınız. Daha çok ustalığınızı göstermelisiniz. Yani yeteneklerinizi göstermeniz size tavsiye ediliyor. Hayatta bana karşı adaletsizlikler yapıldı diye düşünüyorsanız arkadaşlar, burada kendinizi çok göstermediğiniz, ifade etmediğiniz için olabilir. Bu konuya özellikle dikkat edin. Çünkü insanlar size ilgi duyuyor belli ki. Bakın görmek istiyor, yardım etmek istiyor, destek olmak istiyor gibi görünüyor. Bu konuda siz de kendinize haksızlık etmeyin. Gerçekten bir yeteneğiniz, ustalığınız varsa bunu bir şekilde paylaşın diğer insanlarla. Ya da bir şekilde diğer insanlara katkı sağlayacak şekilde ne yapın arkadaşlar? Onlara yardımcı olacak şekilde, onların hayatlarını kolaylaştıracak şekilde ya da onların anlayacağı dilde bunları paylaşın. Gerçekten güzel tepkiler, karşılıklar alabilirsiniz. Hatta size karşı yönelmesini de sağlayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Güzel bir süreç, adaletin yerini bulduğu bir süreç, sevdiğiniz işi yaptığınız bir süreç belki de ya da sevdiğinizi, gerçekten aşkı seçtiğiniz bir süreç. Ben burada kalıcı adımlar attığınızı görüyorum ve cesaretle atıldığınızı görüyorum. Bu çok güzel bir şey. Duygularınızı daha çok ifade edeceğiniz bir süreç olabilir ya da daha çok ifade etmelisiniz. Üçlü bir zamanda yaptığınız işler takdir edilecek olabilir. 3 ay, 3 hafta gibi bir süreç diyebilirim arkadaşlar. Hatta işte 4 ay, 4 hafta gibi bir süreçte de kaynaklarınız artacak olabilir. Onun dışında size karşı meyilli olan iki insan görüyorum. Bir tanesi size karşı daha böyle verici. Diğer taraf bayağı size yönelmiş, hani biraz ateş enerjileriyle kaybetmek istemiyor. Böyle sıkı sıkı tutunmak istiyor. Bu insan daha baştan çıkartıcı olabilir. Diğer taraf daha duygulara oynuyor olabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Başka neyi söyleyebilirim diye şöyle bir göz atıyorum. Bu arada mesela aşkı bulacak mıyım diye düşünüyorsanız yakın zamanda gerçekten bulacak olabilirsiniz. Bu da 3 ay 3 hafta gibi bir süreç ya da 4 ay 4 hafta gibi bir süreç olabilir. Şurada gördüğüm süreler ne biliyor musunuz arkadaşlar? 4 ay 4 hafta, 3 ay 3 hafta ya da 6 ay 6 hafta gibi süreçlerden bahsedebiliriz. Daha çok yaratıcı enerjinizin arttığı bir süreç aynı zamanda. Burada bunu da söylemeliyim. Hatta bunları paylaşacak da olabilirsiniz. Mesela bu bir sanat eserinin paylaşımı, yayımı da olur, yayınlanması ve insanlar tarafından takdir edilmesi de olabilir. Tabii herkes sanat yapacak diye bir şey yok ama aslında hayatta herkes bir nevi biraz da sanat yapar. Bunu da unutmayın. Bir şeyler yaratmak, işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bir şeyler yaratmak süzgecinden geçiyorsa ortaya çıkan eser çok büyük ihtimalle ne olursa olsun bildiğimiz kalıpların da dışında sanat eseri olabilir.
Bunu unutmayın. Evet, sizinle söyleyeceklerim, yani paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar şu anda. Bilmeniz gereken bunlar gibi görünüyor. Bana haksızlık, adaletsizlik yapıldı diyorsanız adalet yerini bulacak ama orada sizin de yapmanız gerekenlerden zaten bahsettim. Daha atak, bir de arkadaşlar daha atak, daha hareketli olmalısınız hayatınızda. Daha cesaretli ilerlemelisiniz. Bunu da unutmayın. İlk adımı atmaktan da lütfen çekinmeyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Desteğiniz önemli arkadaşlar. Destek olan arkadaşlara özellikle teşekkür ediyorum. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.